Sonra bir adam bu kadının yanına gelir ve der ki, affedersiniz, bana yüz rupi ile yardım edebilir misiniz? Gerçekten çok acil. Aslında cebimde tek bir rupim bile kalmadı. Kadın adama bakar ve der ki, seni hiç tanımıyorum. Sana öylece nasıl yüz rupi verebilirim ki? Adam cevap verir, haklısınız, beni tanımıyorsunuz. Ama birine yardım etmek için onu tanımamız mı gerekiyor? Sadece yüz rupiye ihtiyacım var. Çok önemli bir toplantım var ve oraya gitmek için otobüs ya da rikşa tutmam gerekiyor. Eğer geç kalırsam büyük bir zarara uğrayacağım. Lütfen ellerimi açıyorum. Bana bu kez yardım edin. Kadın der ki, peki bekle, vereceğim. Sonra yüz rupiyi çıkarıp adama verir. Adam parayı alır ve der ki, çok çok teşekkür ederim. Zor zamanımda bana yardım ettiniz. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım. Söz veriyorum, yüz rupinizi en kısa zamanda geri vereceğim. Kadın gülümser ve der ki, eğer geri verebilirsen güzel, veremezsen de sorun değil. Adam cevap verir, gerçekten iyi bir insansınız. Çok teşekkür ederim abla. Ben artık gideyim ve oradan ayrılır. Kadın yavaşça söylenir, bu benim tüm günlüğümün kazancıydı. yüz rupi. Hepsinin o adama verdim. Evde pirinç yok, mercimek yok, erzak yok. Bugün ne pişireceğimi bile bilmiyorum. Bir süre sonra başka bir adam ilk adama der ki, bir şeyi anlamadım dostum. Adam, neyi anlamadın diye sorar. Arkadaşı der ki, senin bu kadar paran var, arabaların var, evlerin var. Hatta benim şirketime yatırım yapıyorsun. O zaman neden o fakir kadından yüz rupi istedin? Bunu anlamadım, adam açıklar. Ondan yüz rupi istedim çünkü ona yardım etmek istedim. Az önce telefonla konuşurken duydum. Doktor, lütfen kocamı kurtarın, ameliyata başlayın. Ben sadece bir işçiyim, kimsem yok. Lütfen bana bir gün süre verin. Ücretinizi bir şekilde ayarlayacağım ama ne olur onu kurtarın, diyordu. Bu yüzden önce ondan yardım istemeye karar verdim. Böylece daha sonra kocasının tedavisi için ona para verdiğimde reddetmezdi. Onun gibi fakir insanlar parayla mücadele eder ama asla kimseye borçlu kalmak istemezler. Bu yüzden önce bana yardım etsin ki sonra ben de ona yardım edebileyim diye düşündüm. Arkadaşı der ki, vay be, sen sadece iyi bir yatırımcı değil, aynı zamanda harika bir insansın. Söz veriyorum, ben de senin örneğini takip edeceğim ve insanlara yardım edeceğim. Adam gülümser ve der ki, hadi şimdi gidip o kadına parayı verelim. Sonra kadının yanına giderler. Adam der ki, abla işte senin yüz rupin. Kadın der ki, ah kardeşim, geri vermene gerek yoktu. Senin benden daha çok ihtiyacın vardı. Adam cevap verir, ne diyorsun abla? Sen bir yabancıya ihtiyaç anında yardım ettin. O zaman benim de borcumu ödemem gerekmez mi? Eğer geri vermezsem gelecekte insanlara yardım etmeye nasıl güvenebilirsin? O güveni kıramazdım abla. Bu yüzden bu parayı geri vermem önemliydi. Kadın der ki, teşekkür ederim kardeşim. Peki paraya ihtiyacın olan işin iyi geçti mi? Adam gülümser ve der ki, abla senin gibi iyi insanlar bu dünyada oldukça işlerimiz nasıl kötü gidebilir ki? İnanmayacaksın ama o toplantıdan milyonlar kazandım. Bu yüzden küçük bir teşekkür hediyesi getirdim. Lütfen reddetme. Bu kardeşinden küçük bir armağan ve kadın zarf dolusu parayı kabul eder.